Erenköy Mahallesi'ndeki TOKİ konutlarında yaşayan vatandaşlar artan aidatlar nedeniyle isyan noktasına geldi. TOKİ yönetiminin yeni temsilcilere çoğunluk sağlanmaksızın devredildiğini anlatan vatandaşlar kendilerine öncesinde bir bilgi verilmediğini söyledi. Aidatların 325 liraya çıktığını belirten vatandaşlar bölgede yaşayan insanların yoksul olduğunu, gecekondudan geldiklerini ve bu aidatları ödeyemeyeceklerini ifade etti.
Burası kendi aidat belirlemişler. Kendilerince 325 lira biri ödüyor, 280 lira biri ödüyor, 225 lira biri ödüyor. Biz sadece tek istediğimiz bize şeffaf olsunlar. Bu şekilde olmaz. Bize nasıl devredildiğini öğrenmek istiyoruz. Yani yetkililerin bize dönüş yapmalarını istiyoruz. Bir sürü borçla devredilmiş, kapıcıların tazminatları bize devredilmiş. Yani çok büyük bir sıkıntının içindeyiz.
Yönetim kendi kendine kalkıştı. Biz kimlerin geldiğini, bizim adımıza nasıl imzalar atıldığını bilmiyoruz. Kendileri kabul ettiler. Borç olarak kabul etmişler ve şu anki borcu mesela senden benden almak istiyorlar. Yani siz nasıl boş bir kasayı o zaman kabul ediyorsunuz? Bir de adaletli bir şey sistem yok aidatlarda. Aynı binada benden örnek veriyorum. Önceden ben 140 ödüyordum küçük 75'liklerde olduğum için. Şimdi de mesela 250 isteniliyor. Aynı binaya 210 lira isteniyor. Halbuki aynı bina, yani fark eden bir şey yok.
Ben de burada 6-7 seneden beri ikamet ediyorum. Bundan 2-3 ay öncesinde zaten insanlar aidata çok fazla zam yapıldığından dolayı TOKİ'den ayaklandı. O zaman da 300 lira 350 kadar olacak denildi aidat. Şimdi 320 lira oldu aidatımız. Biz zaten bunun için ayaklanmıştık. Tekrardan şimdi 320 yapılıyor. Ve biz apartman olarak, özellikle kendi apartmanımız olarak ayrıyeten bir bütçe çıkardık. O bütçeyle 250'ye kadar düşürdük. Ama biz bunu yönetime sunduğumuzda hayır, biz bu bütçe hazırlandı. Siz kesinlikle ve kesinlikle bunu düşüremezsiniz. Çünkü biz her şeyi yasal ve hukuki yoldan yaptığımız için bize bir yaptırım yaptıramazsınız diyorlar ki bundan öncesinde de biz itiraz ettiğimizde gelin tamam bütçeyi siz de hesaplayın, siz de bir ortak karar verin, bu bize de sunun, eğer makulse mantıklıysa aidatları düşürelim. Ama biz bunu sunduğumuzda hayır, kesinlikle biz bunu düşüremeyiz, gelir gider tablosu bu kadar. 12 tane temsilci seçiyorlar her bloktan, seçilen temsilcilerin hepsi aidat parasını ödemeyecek, artı ücret ne alacaklarsa bilmiyorum, ödemeyecekleri için temsilcilerin hepsi bunu kabul ediyor.